otuz Ocak iki bin yirmi beş Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, bırakın size dert veren insanlarla uğraşmayı, bırakın kendinizden önce başkalarını düşünüp sonrasında tek başına üzülmeyi. Sevgili Boğa burçları, size söylemek istediğini başkaları biliyor. Sevgili İkizler burçları, o size bakarken gözleri başkasını görmeyecek. Sevgili Yengeç burçları, birlikte zaman geçirdiğiniz insanlardan olan birileri sizi duygusal olarak fazlasıyla şaşırtacak. Sevgili Aslan burçları, aşk hayatınızda bazı duygularınız değişecek, karar vermeniz gerekecek. Sevgili Başak burçları, size bakınca hayalindeki kişinin tanımını gören birisi var. Sevgili Terazi burçları, şu sıralar çevrenizde size eski acılarınızı unutturacak olan birisi var. Sevgili Akrep burçları, size sevgisini gösterme konusunda biraz sıkıntılar yaşayan bir Başak burcu var. Sevgili Yay burçları, önemli bir isim hayatınıza aniden giriş yapabilir. Sevgili Oğlak burçları, aldığınız önemli kararlar var, uygulamaya geçme zamanı. Sevgili Kova burçları, onunla fotoğraflarda olanlardan çok daha öte anılarınız var, bu bir gerçek. Sevgili Balık burçları, geçmişin zorlayıcı günleri, stresli anları artık olmayacak. Kendinizi çok daha güçlü, çok daha cesur ve rahat hissedeceksiniz. Günün sözü. Tereddüt edersen bacakların seni taşımaz. Yürüyeceğim de, bas ve yürü. Koç burcu yorumu açıklaması. Bırakın size dert veren insanlarla uğraşmayı, bırakın kendinizden önce başkalarını düşünüp sonrasında tek başına üzülmeyi. Hayatınızda size sıkıntı ve stres yaşatan insanlarla uğraşmak yerine, kendi mutluluğunuza odaklanmayı tercih etmelisiniz. Kendinizi ön planda tutmak ve kendiniz için doğru kararlar almak önemlidir. Boğa burcu yorumu açıklaması. Sevdiğiniz kişinin size söylemek istediği şeyi başkalarının bildiği bir durum söz konusu. Belki de yakın çevresindeki kişiler, sizin hakkınızdaki duygularını veya planlarını biliyorlar ve bu konuda bir sır saklıyorlar. Bu durum, sevdiğiniz kişinin size yönelik hislerini gizlemekte veya sizi şaşırtacak bir sürpriz hazırlığında olduğunu düşündürebilir.
İkizler Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede ifade edilen, sizin için önemli olan kişinin size olan bağlılığını ve sadakatini vurguluyor. Kalbinizdeki kişi, size olan ilgisiyle birlikte başka kimselerin varlığını ya da dikkatini önemsemez, çünkü gözleri sadece sizde olur. Bu tür bir bağlılık ve sadakat, bir ilişkide önemli ve güven verici bir unsurdur. Size olan ilgisini başkalarına belli etmeden sadece sizinle ilgilenmesi, sizinle arasındaki duygusal bağı güçlendirebilir. Sizin için özel olan birine, onun da size özel olması, ilişkinizin sağlıklı ve anlamlı bir şekilde ilerlemesine katkı sağlar. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Birlikte zaman geçirdiğiniz insanlardan olan birileri sizi duygusal olarak fazlasıyla şaşırtacak. Yakın çevrenizdeki birisi, sizin duygusal tepkilerinizi sıra dışı bir şekilde tetikleyebilir. Bu kişi size farklı bir bakış açısı getirecek ve duygusal olarak sizi etkileyecektir. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Aşk hayatınızda bazı duygularınız değişecek ve karar vermeniz gerekecek. Belki sevdiğiniz kişi veya ilişkinizle ilgili olarak bazı duygusal kararlar vermeniz gerekecek. Bu dönemde içsel bir yolculuk yapacak, duygularınızı anlamaya çalışacak ve ilişkinizin geleceği konusunda netleşme sağlayacaksınız. Başak Burcu yorumu açıklaması. Sizi gördüğünde, hayalindeki kişinin tam da tanımını gören birisi var. Sevdiğiniz kişi, sizi ideal partneri olarak görüyor ve sizinle olan ilişkisinde hayal ettiği özellikleri bulduğunu hissediyor. Sizinle olan bağının derinleştiğini ve sizin için ne kadar özel olduğunuzu gösteriyor. Terazi Burcu yorumu açıklaması. Çevrenizde size eski acılarınızı unutturacak birisi olduğunu ifade ediyorsunuz. Bu kişi, sizin yanınızda olmaktan mutluluk duyuyor ve size destek olmaya çalışıyor. Eski acılarınızı geride bırakmanıza yardımcı olmak için çaba harcıyor ve sizi daha mutlu bir geleceğe yönlendirmeye çalışıyor. Onun varlığı sizi rahatlatıyor ve geçmişte yaşadığınız zorlukları aşmanıza yardımcı oluyor. Bu kişiyle birlikte olduğunuzda, geçmişin izlerini unutabilir ve yeni bir başlangıca adım atabilirsiniz. Akrep Burcu yorumu açıklaması. Size sevgisini gösterme konusunda biraz sıkıntılar yaşayan bir Başak Burcu var. Bu burçtan biri sizinle ilgili duygularını hissediyor, ancak sevgisini açıkça göstermekte zorlanıyor veya çekimser davranıyor. Bu durum size karşı hissettiklerini anlamakta biraz güçlük çekmenize neden olabilir. Sabırlı olun ve bu kişiyle iletişimde kalın, zamanla sevgisini daha net bir şekilde ifade etmeye başlayabilir.
Yay burcu yorumu açıklaması. Bu tür sürpriz girişler hayatımızı değiştirebilir. Önemli bir isimle karşılaştığınızda, fırsatları ve yeni deneyimleri değerlendirmek için açık olmanız önemlidir. İyi bir iletişim kurmak ve ilişkilerinizi geliştirmek için bu fırsatı kullanabilirsiniz. Eğer bu kişi iş veya sosyal çevrenizle ilgili ise, profesyonel ve kişisel hedeflerinizi daha iyi bir şekilde gerçekleştirmenize yardımcı olabilir. Aynı zamanda bu yeni bağlantıyla iyi bir iletişim kurarak karşılıklı fayda sağlayabileceğiniz bir ilişki geliştirebilirsiniz. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Bu cümle, aldığınız önemli kararların uygulamaya geçme zamanının geldiğini ifade ediyor. Önemli kararlar almak, insan hayatında dönüm noktalarını temsil edebilir ve bu kararları uygulamak, hedeflere ve değişikliklere doğru ilerlemenize yardımcı olabilir. Eğer hayatınızda önemli kararlar aldıysanız ve bunları uygulama aşamasına geldiyseniz, bu süreci planlı bir şekilde ele almak önemlidir. Kararlarınızı uygulamak, bazen zorlu bir süreç olabilir, ancak bu, kişisel ve profesyonel gelişiminiz için önemlidir. İlişkilerde de önemli kararlar alınabilir ve bu kararları birlikte uygulamak, partnerinizle daha yakın bir işbirliği ve dayanışma geliştirebilir. Kova burcu yorumu açıklaması. Bu ifade, sizin ve onun arasındaki ilişkinin fotoğraflarda yakalanan anılardan daha derin ve özel olduğunu ifade ediyor. Fotoğraflar sadece belirli anları dondurabilirken, gerçek anılar daha karmaşık ve duygusal bağları içerir. Bu cümlede, sizin ve onun paylaştığı deneyimlerin, duygusal anıların ve özel anların, basit fotoğraflardan daha değerli olduğuna vurgu yapılıyor. Bu ifade, sizin ve onun ilişkisinin derinliğini ve anlamlılığını yansıtarak, aranızdaki özel bağın ne kadar değerli olduğunu ifade ediyor. Balık burcu yorumu açıklaması. Geçmişin zorlayıcı günleri, stresli anları artık olmayacak. Geçmişte zorlandığınız, stresli anlar yaşadığınız dönemler geride kalacak. Şu anda daha güçlü, cesur ve rahat hissedeceksiniz. Bu süreçte kendinizi daha iyi yönetebilecek ve daha pozitif bir bakış açısına sahip olacaksınız. otuz Ocak iki bin yirmi beş Günlük Astroloji Yorumları. Koç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Koç burçları, her şeyden uzaklaşma isteğiniz iş hayatınızda problemler yaşamanıza sebep olabilir. Dikkatli davranın, kendi gerçeğinize ulaşıyor olmanın ağır bir imtihanıdır bu haliniz.
Geçmişte yarım kalan meseleler baş göstermeye başladığı andan beri yaşanan gerginliğin sonlanmasıdır belki de, eş ya da sevgilinizin yaptığı haksızlıklara ciddi bir karşı koyuş sergileyebilirsiniz. İş hayatınızda ise dalgın haliniz ikaz edilmenize ve gururunuzun incinmesine sebep olabilir. Kendinizi böyle bir durumun içine sokmamak için biraz özenli olmalısınız. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, güne keyifli başlayacaksınız. Kendinizi iyi hissedeceksiniz ve hem bugün hem de gelecek zamanlar için programlar yapacaksınız. Bazı konularda ciddi ve tutucu davranabilirsiniz fakat isteklerinize uygun davranmadığını düşündüğünüz kişilere karşı tepkili bir tavır içinde olabilirsiniz. Özellikle saygın kişilere ve ailenin saygı duyulan kişilerine karşı davranışlarınıza özen göstermeniz gerekiyor. Aslında isteklerinizi gerçekleştirmek için sabırlı davranabilirsiniz. İsteklerinizi gerçekleştirmek için göstereceğiniz azim ve dirayet karşısında patronlarınız ve büyükleriniz sizi takdir edecek. Beklediğiniz desteği almanız mümkün. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, kendinizi ruhsal olarak bir hayli yorgun ve isteksiz hissetmenizden faydalanmaya çalışarak sizi zayıf noktanızdan yakalamak isteyen art niyetli insanların oyununa gelmeyin. İşinizle ilgili önemli görüşme ve talepleri daha sonraki bir zamana ertelemeniz yararınıza olacaktır. Özel yaşamınızda ise eş ya da sevgilinizin harcamaları yüzünden maddi anlamda zorlanabilirsiniz. Tartışmak yerine kararlı bir ses tonu ile rahatsızlığınızı ifade etmeniz her ikiniz için de olumlu olacaktır. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, bugün bütçenizi gözden geçirebilirsiniz. Parasal konulara yönelik hırslı bir tavır içine girmeniz mümkün. Fakat rahat davranacaksınız ve aslında şanslı bir dönemde olduğunuzu düşüneceksiniz. Güçlü ve etkileyici kişiler ile görüşebilirsiniz ve beklediğiniz yardımı alabilirsiniz. O arada uzun zamandır görmediğiniz dostlarınız ile haberleşebilirsiniz. Eski tecrübelerinizi gözden geçirebilir ve geleceğe yönelik yepyeni projeler yapabilirsiniz. Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, bugün dikkatinizi kendinize ve evinize yöneltebilirsiniz. Evinizde çeşitli düzenlemeler yapabilir, tamirat, bakım, onarım ve yeni düzenlemeler içine girebilirsiniz.
Dolaplarınızı düzenlerken aynı zamanda düşüncelerinizi de düzenleyebilirsiniz. Arkadaşlarınızın size ihtiyacı olabilir ve onlara ilgi göstermeniz gerekebilir. Onlara yardımcı olurken kendi sorunlarınıza da çözüm bulabilirsiniz. Günün ilerleyen saatlerinde duygularınız derinleşecek ve hayal gücünüz uyanacak. Hayal gücü gerektiren konulara yönelik çalışmalar yapanlar için verimli zaman. Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, bugünlerde son derece aktif ve girişimci bir ruh halinde olacak ve birlikte çalıştığınız insanları da motive ederek yapmanız gereken işleri süresinden önce tamamlayabileceksiniz. Bu olumlu tavrınız sizi yeni bir pozisyona taşıyabilir. Kendinize güvenin, yetenekleriniz ve zekanız sizi hiçbir zaman yarı yolda bırakmayacak en önemli değerlerinizdir. Bugünlerde daha önce değerlendiremediğiniz finansal bir konu olay arkadaşlarınız vasıtasıyla gündeminize gelebilir ve o zaman yapamadığınızı şimdi farklı yaklaşımlarınızla akıllıca değerlendirerek yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Özel yaşamınızda yaşanacak güzel gelişmeler söz konusu içine kapanık tavırlar sergilemekten kaçının ve bu güzel enerjilerin keyfini çıkarmaya bakın. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, bugün duygu ve isteklerinizi sevdiğinize anlatabilir, girişimde bulunmak için yakınlarınızın ve dostlarınızın yardımını isteyebilirsiniz. O arada dikkatinizi yükseltmeniz gerekiyor. Özellikle dikkat gerektiren işler yapıyorsanız, hayaller dikkatinizi dağıtabilir ve bunun sonucunda yanılgılar ve kayıplar ortaya çıkabilir. Fakat daha önce kaybettiğinizi de bulmanız mümkün. Bugün unutulmuş veya yarım kalmış işlerinizi tamamlamak için harekete geçebilirsiniz. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, gelişmeler sizin beklediğinizden ve istediğinizden daha farklı olabilir ve sabırsızlık hissedebilirsiniz. Hırslı ve öfkeli olsanız bile duygularınızı denetlemeyi başarabilirsiniz. Önemsediğiniz her ne var ise, bunu gerçekleştirmek için sabırlı olacaksınız. Fakat sağlığınıza özen gösterin ve kendinizi çok fazla zorlamayın. Radikal değişime zorlayan durumlar olabilir ve isteklerinizden vazgeçebilirsiniz. Elbette sizin için bu değişim pek kolay değil. Yay Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yay Burçları, Bugün, kendi benliğinizi, fikirlerinizi ortaya koyarak, diğer insanlarla ortaklaşa düşünüp, işbirliği içinde bulunmayı kendinize görev edinmelisiniz. İş hayatınızda yenilikler sizleri bekliyor. Güçlü insanlarla takım ruhu içerisinde hareket etmek, sizi hak ettiğiniz yere taşıyacaktır. Evliler oldukça sıkıntılı günler geçirdiniz. Yaşanmışlıklardan çıkarttığınız derslerle, evliliğiniz için neyin gerekli olduğunun farkındasınız artık. Sizler için eşiniz ve yuvanız vazgeçilmezdir. Bugün temelleri sağlamlaştırarak geçmişe sünger çekeceksiniz. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, kendinize olan güven ve saygınız çevrenizi de fazlasıyla etkileyecektir. Kararlı davranışlarınız ve haklarınıza sahip çıkarak hareket etmeniz adeta yaşadığınız zorluklardan sonra ayağa kalkmanızın imkansız olduğu düşüncesinde olan kişilere vereceğiniz en güzel cevaptır. Dünü dünde bırakın ve günün getirilerine adapte olun. Bunu başardığınız anda sizin için yeni başlangıçlar, fırsatlar söz konusu olacak. Aradığınız şansın hiç de uzağınızda olmadığını fark edince şaşkın ve mutluluğu bir arada yaşayacaksınız. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova burçları, İş hayatınızda sürpriz teklifler alabilirsiniz. Tüm riskleri hesaplayarak hareket etmeli ve sizden yaşça büyük aile bireylerinin görüşlerini alarak kararlar vermelisiniz. Özel yaşamınızda ise sıkıntılı süreçlerden sonra gerçek mutluluğu yakalayabilecek ilişkinizde var olan sorunları birbirinize olan anlayış ve sevginizde aşabileceksiniz. Beraberlik içinde olmayanlar, sosyal çevrenizde tüm etkinliklere katılın, yeni tanışacağınız insanlar, anlamlı rastlantılar kendinizi büyük bir aşkın içinde bulmanıza neden olabilir. Balık Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Balık Burçları, güne keyifli başlayacaksınız ve sevdiğiniz konular ile ilgileneceksiniz. Hayal gücü yüksek kişiler ile karşılaşabilirsiniz ve ideallerinizi gözden geçirebilirsiniz. Daha önce sizi rahatsız eden konulara artık daha farklı açılardan bakabilirsiniz ve anlayışlı bir tavır içine girebilirsiniz. Büyük organizasyonlar, dernek çalışmaları ve benzeri faaliyetler keyfinizi yerine getirecek. Yabancılar ile işbirliği yapabilirsiniz ve geleceğe yönelik isteklerinizi gerçekleştirmek için kararlarınızı sürdürmeyi başarabilirsiniz. Moraliniz ve kendinize olan güveniniz giderek yükseliyor. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.